Merhaba gençler. Bu problemler veya benzeri problemler sınavlarda kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Kağıdı kalemi alın, başlıyoruz. Evet, artık ondalık gösterimli sayıları onun kuvvetleri biçiminde çözümleyeceğiz. Peki nasıl çözümleyeceğiz arkadaşlar? Bu çözümlemeyi öğrenmeden önce şunları bilmemiz lazım. bir. Onun kuvveti olarak yazılabilir mi? Tabii ki de onun sıfırıncı kuvveti on, onun birinci yüz, onun ikinci bin, onun üçüncü kuvveti olarak yazılıyor. Ve biz arkadaşlar biz eğer bir ondalık sayı varsa bu ondalık sayıyı basamaklarına ayırabilmemiz lazım. Basamaklarına ayıramıyorsak bu işlemi yapamayız. Virgülün solundaki ilk basamak beş. Burası arkadaşlar aynı zamanda tam kısım olarak bilinir. Birler basamağıdır. Virgülün sağındaki ilk basamak arkadaşlar onda birler. İkinci basamak yüzde birler. Üçüncü basamak ise binde birler. Bunları iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu basamakları eğer biz bilmiyorsak bu çözümlemeyi yapamayız. Neden yapamayız? Birler basamağı bir, yani on üzeri sıfırla temsil edilir. Onda birler basamağı bir bölü on ile temsil edilir. Yüzde birler bir bölü yüz ile temsil edilir. Binde birler ise bir bölü bin ile temsil edilir. Peki biz bunları onun kuvveti olarak nasıl yazıyoruz? bir bölü on sevgili arkadaşlar, biz negatif kuvvetleri öğrendiğimizde sayının tersini aldığımızı biliyoruz. bir bölü on onun tersidir. Dolayısıyla on üzeri eksi bir. bir bölü yüzde ise şöyle yapabiliriz. bir bölü onun karesi. Ben bunun tersini alırsam on üzeri eksi iki. bir bölü bin, bir bölü onun kübü, yani on üzeri eksi üç. Aynı mantıkla on üzeri eksi dört. Bunları bilmem lazım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Yani şurada arkadaşlar onun sıfırıncı kuvveti, onun eksi birinci kuvveti, onun eksi ikinci kuvveti, onun eksi üçüncü kuvveti. Bu basamaklar sağa veya sola doğru değişiklik gösterebilir. Buna hazırlıklı olacaksınız. Devam ediyoruz efendim. Verilen sayının ondalık açılımını bulalım demiş. Mesela bir virgül yirmi beş sayısı ya da bir tam yüzde yirmi beş sayısının ondalık açılımını bulmam lazım. Ne yapıyorum? Bakın burası onun sıfırıncı, onun eksi birinci ve onun eksi ikinci kuvvetli olarak yazdım. Şimdi burada bir katsayısı on üzeri sıfır artı iki katsayısı on üzeri eksi bir artı beş katsayısı on üzeri eksi iki.
sıfır tam binde üç yüz yedi sevgili arkadaşlar. Binde üç yüz yedi sayısında ne yapıyorum? Yine bakın on üzeri sıfır, on üzeri eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bunu yazmam lazım. sıfır çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı on üzeri eksi bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi iki çar, e, artı yedi çarpı on üzeri eksi üç dedim. İşim bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam ediyorum. Niye devam ediyorum? Bakın burası ve şurası sıfır çarpanlarına sahip olduğu için yazmasam da olur. Yani bu ifade sadece üç çarpı on üzeri eksi bir artı yedi çarpı on üzeri şu arada eksi üç eksi üç olarak da yazılabilir arkadaşlar. Biraz silik çıkmış, mavimiz tükendi. Bunu da size ödev bırakıyorum arkadaşlar. Kendiniz çözmeye çalışın. Ondalık açılım verilen sayıları bulalım demiş. Mesela ondalık açılım verilen sayıları bulurken arkadaşlar ne yapıyorum? Basamaklarının önce yerlerini tespit ediyorum. Bakın on üzeri bir, onlar basamağı, birler basamağı, onda birler, yüzde birler. Yani iki onlar basamağında, üç birler basamağında, virgül yedi onda birler, sekiz yüzde birlerde. Bakıyorum buraya, küçükten büyüğe doğru önce tespit edeyim. Bakın eksi bir, eksi üç, bir var. Burada dikkat edin. Bu en sondaki küçük değil. Bu onlar basamağı. Yani onlar basamağında bir var. Birler basamağında on üzeri sıfırlı değer olmadığı için sıfır. Bakın burada olmayanı yazmamıştık. Aynı biçimde burada olmayanın yerine sıfır yazıyoruz. Virgül diyoruz. Onda birler basamağında beş, yüzde birler yani on üzeri eksili ikili terim yok. Binde birler basamağında ise dört var. İşim bitti. on üzeri iki, on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki, on üzeri eksi dört. Bu ne ya? Hiç bunun katsayıları yok. Yok değil. Var. Ne var? bir var arkadaşlar. Hatırlayın lütfen. O yüzden bunun bütün basamakları birden ya da sıfırdan oluşacak. on üzeri iki yüzler basamağıdır bir. on üzeri bir yok. Nedir? Onlar basamağı. on üzeri sıfır yok. Nedir? Birler basamağı. Virgül. Onda birlerde bir var yine. Yüzde birlerde yine bir var. Binde birler yani on üzeri eksi üç boş sıfır yazıyorum. on üzeri eksi dörtte de yine bir var. Bakın yüz tam on binde yüz bir oldu. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yazılmayanlara dikkat edelim. Çünkü L G S sorularında genellikle bu yazılmayanlar bizi hataya düşürebiliyor. Şimdi sayıları onun kuvvetleri biçiminde ifade etme. Onun birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci kuvveti diye ben buraya örneklerini verdim arkadaşlar. Birinci kuvvette birin yanına bir sıfır, ikinci kuvvette iki sıfır, üçüncü kuvvette üç sıfır, dördüncü kuvvette dört sıfır, beşinci kuvvette beş sıfır yazıyoruz ve bu böyle devam ediyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye sonsuza kadar arkadaşlar devam ettirebilirsiniz bunu. Peki ben bu sıfır sayısına göre nasıl yazacağım bu sayıları? Mesela Bunu yazarken on iki çarpı dedikten sonra bir, iki, üç, dört, beş sıfır var. on üzeri beş. Bunu nasıl yazarım? bir, iki, üç, dört, beş. Bunda da beş sıfır var. üç yüz kırk beş çarpı on üzeri beş. üç bin A üç çarpı on üzeri bir, iki, üç. altı çarpı on üzeri yedi eşittir altı bin çarpı on üzeri. Ha, burada farklı bir durum var. Sıfır sayısı aslında burada görüldüğü gibi değil, daha fazla ama bir kısmı yazılmayıp onun kuvveti verilmiş. Ne yapmam gerekiyor? Efendim kaç tanesi alınmış bu sıfırların içinde? bir, iki, üç tanesi alınmış. O zaman geriye hala yazılması gereken yedinin üçü yazılmışsa dört tane kalmıştır geriye yazılması gereken. Bakıyorum buraya yetmiş sekiz çarpı on üzeri beş, yani yetmiş sekizin yanında beş tane sıfır olması lazım. Ama burada iki tanesi kuvvet olarak yazılmışsa eğer ben yetmiş sekizin yanına bir, iki, üç tanesini sıfır olarak yazarım. İkisini yazmamış olurum. Bu ne? Virgüllü bir sayı sıfır tam binde on üç çarpı on üzeri dokuz. Ne olmuş? yüz otuz olmuş. Burada arkadaşlar virgül kaydırma dediğim bir şey devreye giriyor. Bir sonraki sayfada onu da detaylı bir şekilde anlatacağız. bir, iki, üç, dört basamak sola doğru geldiğim zaman yüz otuz oldu bu sayı. Sayı büyüdüğü için kuvveti dört azaltmam lazım. dokuzu dört azaltırsam beş olur. yüz otuz çarpı on üzeri beşe ulaşırız. Geçiyoruz efendim. Şimdi onun kuvvetindeki değişim nasıl yapılmalı? Önemli bir ayrıntı. Neden önemli bir ayrıntı arkadaşlar? Şimdi bize sayılar verilecek ve bunu farklı biçimde yazmamız istenecek. Örneğin elli bin çarpı on üzeri eksi üç. Onun kuvvetindeki değişimi gerçekleştirmek istiyorum. Ben elli bin yerine eğer az evvelki arka sayfada yaptığımız sıfır sayısına göre bir şeyler yaparsam bunu beş çarpı bir, iki, üç, dört, on üzeri dört olarak yazarım. Çarpı bir de on üzeri eksi üçümüz var. Burada üst kurallarına göre tabanlar aynı iken üstler toplanırdı. beş çarpı on üzeri bir olur. Bakın bunu şöyle de uygulayabilirsiniz. Birinci çarpanı ben eğer sadece beş olarak kabul edersem azalmış olur. Bir çarpma işleminde sonucun değişmemesi için çarpanlardan biri azalıyorsa diğeri, yani şu on üzeri üçün olduğu yer artırılmalı esasen. Kaç artıracağımı veya kaç azaltacağımı buradaki sıfır sayısı veya kaydırdığım virgüle göre tespit edeceğim sevgili arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, sıfır var. Farz edin ki bunu yazmamıştık. beş çarpı dedikten sonra şurada arkadaşlar artma işlemi yapmam gerekiyor. Ne kadar? bir, iki, üç, dört kadar. Eğer ben eksi üçü dört artırırsam, yani eksi üç artı dört yaparsam sonucum ne olur? bir olur. Onun kuvvetine de bir yazarım. Buraya geçelim.
on üzeri eksi altı var değil mi? Şimdi ben bu virgülü sağa doğru gene hareket ettirmek istiyorum. Bu tarafa doğru. Virgül sağa doğru hareket ettiriyorum. Kaç basamak ettirelim? bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak. Hadi altı basamak olsun. kırk beş çarpı. Burada ne var? on üzeri eksi altı var. Ben bu sayıyı ne yaptım? Artırdım. Yani büyüttüm. O zaman ikinci çarpan ne olmalı? Azalmalı. Azalmalı. Bakın dikkat edin. İkinci çarpan azalmalı. Azalmak zorunda. Yani ben eksi altıyı bir, iki, üç, dört, beş, altı azaltacağım. on üzeri eksi altıyı arkadaşlar altı azaltmak demek eksi altı eksi altı demek. Yani bu eksi on iki olur. İşte bu tarz negatif sorularda en çok yapılan hata kuvveti azaltmak dendiğinde eksi altı, eksi beş, dört, üç gibi düşünüyorlar. Halbuki o artırmadır ama benim azaltmam lazım. Buna dikkat edin. Önemli. Neymiş bu önemli lan? Onun kuvveti biçimde yazılmış bir sayıda kuvvetin değişmesi baştaki çarpanı da değiştirir. Bu değişim kuvvetin değerine göre katsayıyı etkiler. Sayının değerinin değişmemesi için çarpanlardan biri artarken diğeri azalır. Bakın arkadaşlar yukarıdaki biraz uzun olmuş ama şu son, son birkaç kelime sayının değerinin değişmemesi için çarpanlardan biri artarken diğeri azalmalı. Bunu unutmayın. Geçiyoruz bilimsel gösterime. Bilimsel gösterim arkadaşlar çok basit bir kavram aslında ama öğrencilerimiz bazen bunlarda ufak karışıklıklar yaşayabiliyorlar. Nerelerde kullanılıyor efendim? Uzayda kullanılıyor çok fazla arkadaşlar. Uzayda işte gezegenler arası mesafe. Bu çok büyük olan sayılarda. Çok küçük sayılar nerede mesela? Hücrenizin çapı. Yani aklınıza gelebilecek çok fazla yerde kullanılıyor. Ben sadece iki tane farklı örnek vermek istiyorum. Hemen konuya geçelim arkadaşlar. Tanımla başlamak istiyorum bu konuya. Neden tanımla başlamak istiyorum? Biz çünkü onun kuvveti biçimde yazmayı biliyoruz. Nasıl yazacağımızı da biliyoruz. Burada tek fark arkadaşlar bilimsel gösterimde şu başta bulunan A çarpanı. Bu A çarpanının mutlak değeri birden büyük veya bire eşit ve ondan küçük ise kesinlikle arkadaşlar bu bir bilimsel gösterim oluyor. Bilimsel gösterimde arkadaşlar şu kural şart. Yani baştaki çarpan bire eşit olabilir, ondan küçük olabilir. Ondan büyük olamaz kesinlikle. Hemen örneğimiz var. Sayısının bilimsel gösterimi. Şimdi önce bir sayıyı bir bölüklere ayıralım. otuz iki milyon sayısını bilimsel göstereceğim. Bunu bilimsel gösterebilmem için öncelikle katsayısı bir ile on olacak, on arasında olacak şekilde virgülü nereye koymam gerektiğini tespit etmeliyim.
Nereye? Evet, aynen öyle. üç ile iki arasına. Yani bu üç tam onda iki olacak. Çarpı on üzeri. Bakın kuvveti henüz yazmadım. Kuvveti neye göre belirleyeceğim? Kaç basamak geldim? Şimdi ben ne tarafa doğru gidiyorum? Virgülü sola doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak. Şimdi burada bunun on üstü sıfırmış gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Çünkü kuvvet yok, onun kuvveti. yedi basamak sola geldiğinde bu çarpan küçüldüğü için bu çarpan büyümeli. on üzeri yedi. Bilimsel gösterdim. Bitti. Geçiyorum. Hızlı bir şekilde. Bu sayfadaki hepsi bilimsel gösterim arkadaşlar. Sizi çok fazla yormak, üzmek istemiyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak. Neden? Çünkü altı ile üç arasına gelmeli. altı tam onda üç çarpı yedi basamak nereye doğru geldim? Sağa doğru geldim. Bu sayıyı ne yaptım? Büyüttüm. O zaman kuvvet ne olacak? Küçülecek. Kaç basamaktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamak. Küçülmesinin anlamı kuvvetin eksi yedi olması demek arkadaşlar. Bunlar onun kuvveti verilmeyen sayılarda. Sanki bunun yanında çarpı on üzeri sıfır varmış gibi düşünüyoruz. Devam ediyorum. yüz kırk milyon. Nereye gelmeli virgül? Efendim aynen öyle. bir ile dört arasında, bir ile dört arasında geldi. Çarpı on üzeri. Bunun yanında sanki bir on üzeri sıfır varmış gibi düşünüyorum. Çünkü on üzeri sıfırın değeri birdir zaten. Kaç basamak? üç, altı, yedi, sekiz basamak. O zaman sekiz basamak ben bu çarpanı küçültmüşsem, azaltmışsam bu ne olacak? Artacak. Yani sekiz olacak. Bakıyorum arkadaşlar yüz bin sayısı. Burada bir istisnai durum var sevgili genç arkadaşlarım. bir çarpı dediğim zaman olur bu. Çünkü bire eşit olabiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, on üzeri beş. Bir etkisiz eleman olduğu için sadece on üzeri beş olarak yazılabilir. Bu da bir bilimsel gösterimdir bakın. Başında katsayı yokmuş gibi ama gizli bir var aslında. Bir etkisiz eleman on üzeri beş olarak yazarım. Bu da bir bilimsel gösterim olur. Bu arkadaşlar sizi şaşırtmasın. Bu da bir bilimsel gösterimdir. Evet, geldik negatif kuvvetlere. Negatif kuvvetlerde ne yapıyoruz? Virgül kaydırma. Virgül kaydırmada en sık yapılan hatalar arkadaşlar virgülün sağa veya sola kaydırılmasında onun kuvvetine ne yapılması gerektiğinde. Hemen arkadaşlar kırk beş tam yüzde otuz dörtteki virgülü nereye getirmeliyim? Önce onu tespit ediyorum. Bilimsel gösterim için sayı bir ile on arasında olmalı. dört ile beş arasında gelecek o zaman. Bir basamak sol yaptım. dört tam binde beş yüz otuz dört çarpı on üzeri. Şimdi bu eksi beşi değiştireceğim buraya. Nasıl değiştireceğim?
Birinci çarpanım azaldığı için ikinci çarpanım artacak. bir artacak. Eksi beşe bir eklersem eğer eksi dört olur. Buna dikkat edin lütfen. Negatif kuvvetlerde artırma ve azaltmada işlem hatası yapmamaya çalışalım. Geçiyoruz efendim. Gene küçük bir sayı. Virgül nereye gelmeli? yedi ve sekiz arasına. yedi tam onda sekiz. bir, iki, üç, dört, beş basamak geldim. Birinci çarpanım arttığı için ikinci çarpanım çarpı on üzeri hop azalacak. Ne kadar azalacak? Geldiğim basamak kadar. Ne kadar geldim? beş basamak. Yani yedi eksi beş. iki. Bakıyorum. Hemen burayı öbekleyeyim. Biraz büyükmüş bu sayı. elli dört milyon çarpı on üzeri eksi otuz dört. Bakın arkadaşlar. üç, altı, beş ile dört arasına gelmeli. Bilimsel gösterim olması için beş virgül dört çarpı on üzeri. Şimdi birinci çarpan azaldı. O zaman ikinci çarpan artmalı. Artmalı. Yani eksi otuz dördü ben üç, altı, yedi artırırsam eğer eksi yirmi yedi olur arkadaşlar. Bilimsel gösterimde bunları bilmeniz çok önemli. Virgül ne kadar ileri ne kadar geri gidiyorsa onun kuvvetindeki değişimi ona göre değişmekte arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bu konuyla ilgili L G S tarzında ve klasik tarzda sorular çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.